Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarında son bulsun. Ay balam gül balam, gecelerim keder. Ay balam gül balam, aşkımız oldu eder. Geceleri geziyorum, seni bulamıyorum. Ay balam gül balam, ağlatma yeter.
Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi. Mazideki günlerin hatırına beni öldürme, iki dudağın arasına bir aşığın kaderi bağlı. Vurdu beni kurşuna, iki lafının tek anlamı.
twenty years finish. Finish.
Aşkın kazanması için ayrı gitme.
Fener, bye bye. Remember. Fener ağlama.
Bir kuru gözyaşı için ayrı gitme.
Bye bye.
Saçının tanesi bile güneşten parlar. Beni karanlığa itme. Bu hayat her zaman bildiğini okuyor. İhtimallerde yoksan bari aşkı hatırlat. Bu kalbi sevmek için taşıyoruz be hayat.
İç saha maçında yaptığı hatayla üç puana mal oldu. Bu yeni sol stoper Galatasaraylıların endişesini giderek büyütse de biraz da rakip taraftarın ağzına malzeme vermeme güdüsüyle Giresun maçının ardından hatadır, herkesin başına gelebilir diyerek Bardakçı'ya destek çıktı Sarı Kırmızılılar. Açıkçası Abdülkerim Bardakçı da gösterilen bu desteği, uzatılan bu eli sıkıca kavrayıp çabucak ayağa kalktı. Topu ayağına aldığında takımı hücuma kaldırabilmesi ve skora yaptığı beklenmedik katkıyla da şampiyonluğun anahtar isimlerinden biri oldu.
Gözünün kamaştığına sakın aldanma. Yıldızların ışıltısı ay çıkana kadar. Bu geçici hevesimin tadını çıkar. İkinizden birisi yarın bıkar. Gözünün kamaştığına Sakın aldanma, yıldızların ışıltısı ay çıkana kadar.
Destanlar seni yazmalı, kalemler kılıçlar seni çizmeli. Fermanlar duyurulsun, belalar çağrılsın, namlular doğrulsun senin uğruna. Bıçaklar çekilsin, mermiler sıkılsın, şehirler yıkılsın senin uğruna.
Gitme, burada kal, gitme. Bana verdiğin forma var ya, hayatım
Konser olmadı.
Bir beyaz kağıda her şey yazılabilir. Senin dışında.
Bebek sevmem low low no no senle çekmem coco iki dört iki hepten loco Biden aynı Red Marlboro üç yüz milyon sweet üç senede bin üç yüz farklı kız. Üf diyorum ben siktin de yumruk çenede uh. Dört köşeden ben dört element ödlek pezevenk. Paketlerden.
Hücum hattına bak, Real Madrid'de yok. Morata, Icardi, Osimhen. Madrid'de böyle bir hücum hattı yok.
Dedim de era yedi kapo nasıl cep çatallar travole. Mekemle line almak için gaz. Domdomun yüzde siyah kas. T-Max simsiyah bir de mat. Yaptım size R T N A.
Dönme sakın geri, çok gülerim. Kapına köleyim desen inanır mıyım? Yalvarırken seni görsem inanır mıyım? Yeni aşk hayatında mutluluk dilerim. Dönme sakın geri, çok gülerim. Oldu. Ben sigara dumanının altında yana yana en sonunda kül oldum. Sen kibritin hiç yanmayan ucunda, birinin hayatından geçmiş oldun.
Boşta kaldı Icardi. Mauro Icardi vuruyor Grabara. Dönen top. Tehlike sürüyor Bakambu. Bakambu içeri çevirdi. Kale boş. Şimdi gol olabilir. Savunma araya girdi. İnanılmaz.
Orta geldi, kavisli kafa vuruşu uzak nokta Mertens. Dries Mertens kontrol etti. Mertens vurdu, geçmedi. Kerem şimdi vurdu, yine geçmedi. Ziyech kaleyi gördü. Hakim.
Aşkın kor soğuk sularına kapılmayacak, o an bir daha yaşanmayacak. Gidecek
Bilin bakalım kim? Mauro Icardi.
Yok, anlarsın yalnız kaldın mı bu dünyada, diyecek sözüm çok.
Bir yuva dedik, içine aşk ektik. Üçte çocuk istedik, kavgadan vakit yok. Evde sıcacık yatak, istemezsen koltukta rahat. Yeter ki yanımda kal, ya da bizi baştan yarat.
Galatasaray'ı özlediniz mi diye sorabilir miyim?
Galatasaray özlenmez ya.
Ne yaz ne kış, o tam bahar ki ne bahar. Bir gün yağar bir gün açar. Sevdirir kendini, şeytan tüyü var. Ne yaz ne kış, o tam bahar ki ne bahar. Bir gün yağar bir gün açar.
Lindelöf. Onana. Bastı, topu kazandı orada. Mertens, Mertens yerde kaldı, Mertens penaltı. Penaltı, penaltı. Icardi geliyor. Icardi. Şimdi Icardi'ye geldi, offside yok. Icardi gole gidiyor. Mauro Icardi karşı karşıya. Icardi gol!
Galatasaray.
Love.
Love.
Nelson topu takip ediyor.
Şimdi senden vaz mı geçmeli?
Nelson çok önemli müdahale. Çok kritik müdahale Nelson. Taraftarından alkış aldı.
Masal olup yola devam mı etmeli?
Muslera son anda müdahale. Nelson.
Ben kalpten sorumlu,
Kale ağzında Nelson.
Galatasaray savunma oyuncusuyla Nelson'la bir sıfır yakaladı.
anladım her şeyi sen.
Nelson. Galatasaray golü buldu. Victor Nelsson.
Şimdi senden vaz mı geçmeli?
Galatasaray formasıyla Victor Nelsson.
Masal olup yola devam mı etmeli?
Gol, gol, gol. Nelson'la golü buldu Galatasaray.
Ben kalpten sorumlu, aşkta sorumluydum.
Nelson fileleri havalandırıyor.
Anladım her şey sensin. Anladım her şey sensin.
yirmi beş numara Victor. Victor. Victor.